Selamun Aleyküm helal erleri. İslam davasının en önemli unsurlarından olan helal gıda konusunda ben de varım diyerek bu helal olsun dedirten faaliyetlerde yer alabilmek adına GİMDES helal gıda gönüllüsü olduğun için Allah senden razı olsun. Ahir zamanda genç olmak, ateşler içinde olmak ama yanmamaktır. Marifet, çölde açan çiçek misali genç kalmaktır. İslam'ın her derdine razı olduğunu bildiriyorsun. Bu müjdenle bizlere aşk ve şevk veriyorsun. Helal gıda gönüllüsüyüz elbet. Hepimiz biliyoruz, kanımıza giren küçük bir haram bile ruh halimizi, ibadetlerimizi, ahlakımızı etkiliyor. İşte bu yüzden aslında biz Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış, her haliyle helali yaşamaya çalışan nesiller olmanın, hatta helal nesiller yetiştirmenin gönüllüsüyüz. Evet kardeşim, tüm Müslümanlar bilmeli ki düşmanlar etrafımızı çepeçevre kuşatmışlar. Bizi bir şekilde yoldan çıkarmak için dört gözle bekliyorlar. Madem ki iki el bir baş içindir, haydi davran, el de senin, baş da. Bu yolda önümüze çıkanlara, deli misiniz diyenlere, evet biz helalin delisiyiz diyerek bu destanı ezberletmeliyiz. Harama girmeyenlerin, helali yaşamaya ve yaşatmaya çalışanların timsali olacağız. Haram lokmalar, haramlar tüm ihtişamıyla başımızı döndürmeye çalışacak. Ama sen olduğun yerde dimdik duracaksın. Madem öyledir, hazer et. Dikkatle bas. Batmaktan kork. Bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lem'a, bir işaret, bir öpmekte batma. Dünyayı yutan büyük letaiflerini onda batırma. Sen bulunduğun yerlere helal çekirdekleri atacaksın. Onları sabırla sulayacaksın inşallah.
İl il atılmış olan helal çekirdeklerimiz filizlenecek. Büyüyüp elbet meyve verecek. Olduğum yerde tekim. Olmuyor. Bir başımayım deme kardeşim. Unutma. Dava adamı yokları sayarak değil, var olanları sayarak işe yaklaşmalı. Efendimizin neyi vardı? Okuma yok, yazma yok, para yok, mal yok, mülk yok, toplumsal kariyer yok, Ebu Bekir dışında dost yok, ana yok, baba yok, kardeş yok, yok, yok. Peki ya neyi var? La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Aslında çok şey varmış değil mi? İman varsa imkan vardır. Mus'ab bin Umeyr gittiğinde tek değil miydi? Ama ihlası onun beraberinde 70 kişiyle birlikte getirmedim. Hani dedemiz Fatih diyor ya, ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni. Hepimiz olduğumuz illerin fatihleri, Ulubatlıları olmalıyız. Biliyoruz. Helal uğruna mücadele etmek güllük gülistanlık olmayacak. Ayağına dikenler batacak, horlanacaksın. Elbet haklısın. Zira İslam yoluna giren bilir ki bu yol kıldan ince, kılıçtan keskindir. Her kişinin değil, er kişinin yoludur. Bu helal olsun dedirten, meşakkatli ama meyvesi tatlı olan hak yolunda Allah yardımcın olsun helal eri. Selam ve dua ile.